Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Arapça diyaloglar ve tabirler çalışmaya devam ediyoruz. Evet, bankalarla ilgili diyaloglar veriyordu. Eleste nereye geldik? Eleste te'alemu. Evet, buraya gelmiştik. Evet, bilmedin mi? Bilmez misin? Ennel belede ülke kat garika boğulmuş bid duyuni borçlara boğulmuş. Ve la yekva ve gücü yetmiyor ala tesdidi ziyadatir ribeviye. Yani o ala tesdid ödemeye gücü yetmiyor. Ziyadatır ribeviye o faiz fazlalıklarını biz buna nemalar da diyebiliriz. Nemaları ödeyemiyor. Fadlen ek olarak antesdidi duyuni nefsiha. Yani borçların kendisini ödemeye ek olarak bir de o işte fazla faizleri ödemeye gücü yetmiyor. Bunu bilmez misin? Lekad tesebbebe yol açtı, sebep oldu. El hadethül ehiru son gelişme ila teracü melhuz. Melhuz nedir? Öngörülen, teracü düşmeye, öngörülen bir düşüşe yol açtı. Melhuz için önemli de diyebiliriz. Önemli bir düşüşe. Fil umletil vataniye. Evet, o işte ulusal para biriminde bil masrifi düveli. Evet, uluslararası işte bankada o ulusal para biriminin önemli derecede düşmesine yol açtı. Lil esef maalesef el burasatul alemiye, bu burasa borsa yani küresel borsa ve sunduku düveli ve uluslararası fon biyedil Yahud, Yahudilerin elinde. Ve mâzâ asel adu en yücaziye aduvehu. Yani düşman düşmanına ne diye ceza versin ki? Yani burada düşman düşmanını niye cezalandırsın? Mâzâ asel adu düşman en yücaziye, şu yücaziye ile beraber hani niye cezalandırsın şeklinde anlayacağız. El istifzazu, istifzaz tahrik demek, kışkırtma. Tahrik, ellezî ahdesethu yani ortaya çıkarttığı, yaptığı tahrik, hükümetul beledül filani, filan ülkenin hükümetinin tahriki, edda yol açtı ila istinzafit takat, enerjilerin tükenmesine, istinzaf bitme, tükenme ve hedril enval ve malların heder olmasına, yok olmasına ve tebdidil cuhud yine çabaların gayretlerin tebdid, bu da aynı yok olmak, bitmek, gitmek, gitmesine yol açtı. Da'na minel buldanil uhra, yani diğer ülkeleri bırakalım. Vel neltefit, bakalım ila beledina, kendi ülkemize. Fe nebteni iktisadehu, yani ekonomisini nebteni, bu iptena yepteni, bu nedir? Düzeltmek. Kendi ülkemizin ekonomisini inşa edelim, düzeltelim. Lakat kâneti şerikâtu mütefaileten. Evet, şirketler iyimser idi. Bir erbahin haile, büyük karlar konusunda, büyük kazançlar. Fefuciyet, ancak birden bir hasaira fadiha, yani büyük kayıplarla karşılaştılar. La be'se, sorun yok. Setuavvedu min kıbeli hazineti devleti, devletin hazinesi tarafından o tazmin edilecektir. Bu tuavvedu, bakın tazmin edilmek. Ve mizaniyetiha, ve bütçesi tarafından, devletin bütçesi tarafından o zarar karşılanacaktır diyor. Lakat edda el ifratu fil istarın nakdi. Evet, bu kağıt para demek. Kağıt para basımındaki fazlalık neye yol açtı? İla raf'il es'ar. Fiyatların yükselmesine yol açtı. Hasaten özellikle de ba'dema ulgiyetis sikekun nakdiye. Bu madeni para demek. Sikekun nakdiye. Madeni paranın iptalinden sonra ve hallet mahalleha, onun yerine el evrakun nakdiye, kağıt paranın gelmesinden sonra. Vel e'ta min zalike, bundan daha kötüsü, vel emerru, ve daha acısı, ennehum, onlar evcedu, ne yaptılar? Evcedu, icat ettiler. Veraketen nakdiyeten, yani işte o kağıt para, fiyete hamseti alaf, yani 5000'lik bu gruplar halinde. Bu fiye grup demek, yani deste, 5000'lik işte desteler halinde kağıt para icat etmeleriydi. Etesaelu, merak ediyorum, soruyorum. An muameleti, muamelesini merak ediyorum. El itimanin nakdi, yani nakit kredi muamelesi. Elleti yücriha, yaptığı el masrifu me'al amil. Yani bankanın müşteriyle yaptığı o nakit işte nedir? Kredi, değil mi? İtiman. Kredi muamelesini merak ediyorum. Ehiye caizetun emla. Yani bu caiz midir, değil midir? El kadiyetu, bu mesele şaiketun. Şaike hani dikenli normalde. Fakat biz buna ne diyeceğiz? Çetrefilli. Çetrefillidir ve tehtacu İlâ bahsin, yani araştırmaya ihtiyaç duyuyor. Li'ennel masrife, çünkü banka kat evheme, yani zannını veriyor, evhamını veriyor. Keyfiyetel muameleti, yani yaptığı, yani bu muameleyi nasıl yaptığı konusunda güven vermiyor. İndema yemnehul amile, müşteriye verdiği zaman bitakatel ikrat, kredi kartını, elleti tud'a bi bitakatil itiman, yani kredi kartı diye isimlendirilen o borç kartını, kredi kartını verdiği zaman ne yapmıyor? İnsanlara muamelesinde güven vermiyor veya şüphe uyandırıyor. Evvelu men ibtekere. Evet, ilk icat edenler ibtekere. Neyi? Et-teemine alel hayati. Hayat sigortasını. Bu teemin sigortaydı. Tilke duvel, o ülkelerdir. Elleti tüsemmi nefseha, kendisini isimlendiren duvelen rakiyeten, gelişmiş ülkeler diye isimlendirilen ülkelerdir. La gadadete, yani bir kusur yok, bir sorun yok. Fi zalik, bunda. Lienneha, çünkü onlar duvelün kat hayyemet, egemen olduğu, aleyha, onlara el efkarul iktisadiye, ekonomik düşüncelerin el mebniyetu ala er re'simaliye, yani kapitalizme dayalı ekonomik düşüncelerin egemen olduğu ülkelerdir. O yüzden onlarda sorun yok diyor. Ekrattu ahadel ihveti, kardeşlerden birine borç verdim. Ala en yerudde aleyye hakkı ba'de şehrin. Yani bir ay sonra bana hakkımı ödemesi, geri vermesi üzere. Velakinnehu, ancak bede'e başladı yumatilu, uzatmaya. Rağme ennehu kadirun ala tesdidil meblağ. Yani tutarı ödemeye gücü yettiği halde ertelemeye, uzatmaya başladı. İnkâne yu'yihi tesdidul kardi duf'aten vahideten, eğer o borcu ödemek, tesdidul kard, borcu ödemek duf'aten vahide, yani bir kerede yu'yihi, ona ağır geliyorsa, zor geliyorsa, fe yumkinuke, evet, testanit da nedir? Parça parça almak. Taksit taksit almak yani. Hakkake şeyen fe şeyen. Yani yavaş yavaş parça parça tahsil edebilirsin diyor. Tekumu şerikatu sagiratu, küçük şirketler satıyorlar bi bey'i silaiha, mallarını bi vasıtati tesvik eşşebeki, yani online alışveriş siteleri yoluyla. Bu hel erheremi, yani bu da artık o bölgeye ait bir şey herhalde. Piramit alışveriş merkez siteleri yoluyla.
Hâzen nev'u minel buyu, bu satışların bu çeşidi ahsibuhu gayre şer'iyyin, yani doğru şer'i olmadığını sanıyorum. Fe yecibu en neteekkede min tefasilihi. Bunun tafsilatından emin olmamız gerekir diyor. Tekumu şahinatul kebiratu ve büyük kamyonlar binaklil bedai el müstevrede, yani o ithal edilen malları naklediyorlar. Evet, abra haviyatin konteynerlar yoluyla, dahma büyük konteynerler min mina Karachi, Karachi limanından ilel müdünil uhra diğer şehirlere naklediyorlar. Ve li ademi istitbab. Evet, bu istitbab istikrar demek. İstikrarsızlık nedeniyle, el emni güvenlik istikrarsızlığı nedeniyle fe inne ba'daha bazıları yetearradu maruz kalıyor ila serikatin hırsızlığa ve nehbin ve gaspa yağmaya min kıbeli kutta'i turuk eşkıyalar, yol kesiciler tarafından hırsızlık ve yağmaya maruz kalıyor. Evet, şöyle başa gidelim ve kelimelere bir göz atalım. Burada garika boğulmak, duyun, borçlar, tesdit, ödeme, ribeviye, faiz ve şöyle geldik. Aşağıda teracu, düşüş, melhuz, öngörülen veya önemli, umle, para birimi, masrif-i düveli, uluslararası banka, borsa, burada borsa demiş, el alemi uluslararası borsa ve sundukut düveli uluslararası fon ve aşağıya geldik. El istifzaz, kışkırtma ve istinzaf, bitme, tükenme, hedir de aynı, tebdit de aynı, eş anlamlı. Ve neltefit bakalım demek. Nepteni geliştirelim. Mütefaile iyimser, erbah, kar, haile büyük, hasair, zararlar, setuavvedu tazmin edilecek, mizaniye bütçe ve el istar nakdi ne para basmak. Peki burada es-sikekün nakdiye madeni para, vel a'ta daha kötüsü, vel emer daha acısı, varakaten nakdiye kağıt para. Şöyle etesaelu an merak ediyorum. El ihtimalin nakdi yani nakdi kredi ve şöyle amil neydi? Müşteri demek.
Şaik, el kadiyetu şaike, şaike ne? Çetrefilli demekti. Ve şöyle baktık aşağıya. Bitakatel ikrat, borç kartı. Bitakatil itiman, kredi kartı yani. İbtekere keşfedildi. Et-teemine alel hayat, hayat sigortası. Duvelen rakiye, ilerleme gelişmiş devletler. La gadadate, sorun yok veya kusur yok. Hayyemet, egemen olmak demek. El mebniyetu ala er-re'semaliye, kapitalizme dayalı demek. Ekratu, borç verdim. Yumatulu uzatmak, ertelemek. Peki şöyle geldik. Duf'aten vahide, bir kerede. Testanidda parça parça almak dedik. Peki şöyle geldik. Ve tesvik-i şebeki, internet alışverişi, alışveriş siteleri yani. Ve şöyle baktık. Şahinat, kamyonlar, müstevrede ithal edilen, haviyat, konteynerlar demek. İstitbab, istikrar manasında. Nehip, yağma ve kutta et-turuk, yol kesiciler demekti. Devam edeceğiz. Diğer başlıkla inşallah buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.